Cool Gaming Cast'tan merhaba arkadaşlar. Ben Berke, yok Necati. Yanımda Ahmet var.
Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Five Nights at Freddy's çekiyoruz. İkinci gecemiz, ikinci bölümümüz.
Evet arkadaşlar, ikinci gecemizdeyiz. Başlayalım o zaman arkadaşlar. Bir de ben bugün e, Assassin's Creed iki inceleme videosu gelecek. İndirdim. Daha doğrusu aldım. E, ve arkadaşlar yarın da Assassin's Creed'e başlıyoruz. Yani Cuma günü. Evet, yarın Cuma. Evet arkadaşlar, başlayalım o zaman. Başlıyoruz Ahmet.
Başlayalım.
Bastım. Yemin billah bastım. Ayaklarıma bir şeyler oluyor. Ellerim titriyor. Başladı.
Başladı, başladı.
Aa, amca arıyor. Sizden de merhaba. İtizmiye çıkmasın da. Aç amca aç. Abi şunun tipe bak ya.
Uh, hello? Hello? Uh, well, if you're hearing this and you made it to day two, uh,
Çok korkunç bir şey şu.
Bir tip.
congrats. I won't talk quite as long this time since Freddy and his friends tend to become more active as the week progresses.
Aynen abi, tipi tip resmen. Bu ne böyle böğürtlen, kafasında mum var.
Uh, it might be a good idea to peek at those cameras while I talk, just to make sure everyone's in their proper place, you know.
Bir dakika, şuralara bir bakmak istiyorum. Ah!
Uh, interestingly enough, Freddy himself doesn't come off stage very often.
Ahmet! Ahmet! O ne?
I've heard he becomes a lot more active in the dark, though, so hey, I guess that's one more reason not to run out of power, right?
Abi sen daha niye geldin şimdiden? Sen niye geliyorsun? Dur bir daha saat on iki be.
Uh, I also want to emphasize the importance of using your door lights.
Bir dur, saat on iki.
Uh, there are blind spots in your camera view, and those blind spots happen to be right outside your door.
Altıya kadar dayanacağım.
Kanka şarj kendi kendine akıp gidiyor ya.
So if, if you can't find something or someone on your cameras, uh, be sure to check the door light.
seksen dokuz.
Uh, you might only have a few seconds to react.
Abi keşke yanımda olsan.
Uh, not that you would be in any danger, of
Korkuyor musun?
Evet.
course. Uh, I'm not implying that.
İkinci gecede neler olabilir?
Uh, also, check on the curtain in Pirate Cove from time to time.
Abi kafasını çıkarmış bu şerefsiz.
The character in there seems unique, and he becomes more active if the cameras remain off for long periods of
Çıkartma kafanı, çıkartma. Saat daha bir.
Buradan izleyince korkunç olmuyor.
time. I guess he doesn't like being watched.
Değil mi?
I don't know.
Evet.
Uh, anyway, I'm sure you have everything under control.
Ben de çok korkunç ama şu an. Bu kafasını çıkartmış bana bakıyor.
Uh, talk to you soon.
Ben burada oyunu oynamaya çalışıyorum. Yola yapalım. Bırakalım gitsin. Her şeyi şansa bırakalım.
Nasıl? Gece birde yola mı olur?
Abicim sen kal orada.
Yaratık çıksa da korksak be.
Sus oğlum. Açma şu ağzını.
Abicim sen de kal orada. Ahmet orada mısın?
Buradayım, buradayım.
Biraz konuş.
Şu şey çıkmasını gidiyorum o perde arkasında.
Ay.
Koştura koştura görüyorum.
Aa! Kapılar kilitlendi.
Kafaya bak.
Kapılar kilitlendi. Ananı ananı. Ananı. Lan!
Allah kahretmesin, vallahi ödüm koptu ya.
Abi ya ama dur be, saat daha bir bir.
Bu ne ya? Vallahi.
Fez, arkadaşlar şu an Facecam'de olsaydım emin olun ki şu anda ölmüştüm. Yani tipimi görmeniz lazımdı. Uçtum. Yani odamdan salona uçtum. Devam et. Ama neden bu kadar çabuk geldi bu şerefsiz?
On ikinci geceyi de mi geçemiyorsun ya? Vallahi ya.
Abi ne, ne yapayım?
Atmıyor git.
Adam daha şey yapar yapmaz. O zaman daha mı hızlı yapalım?
O ilk o morlu geliyor hep. Dikkat et.
Tamam.
Genelde soldan geliyor.
Demin de soldan geldi zaten.
O morlu nerede duruyorsa oraya çevir kamerayı.
Abi korkuyorum. Abi arasana sen beni. Abi arasana sen beni ya. Fazla bakmayalım da itini yemeyelim. <coughs> Saat daha gece bir.
İkizmi gelir, ikizmi gelirse daha
Abi saat neden hala on iki?
birazdan bir olur.
Buradan sadece ördek geliyor. Bir şey sorun değil o.
Yalnız sorun değil. Geldi mi seni öldürmeye korkutuyor bayağı.
Tamam da bu taraftan daha çok kişi geldiği için. Saat bir oldu. Daha bir oldu ya. Keşke saat böyle beş olsa.
Saat beş olsa şarjımız böyle olsa yol yapar.
Aynen. Hem de fena yapardım. Aa, bu adam yine gelmesin ya.
Oğlum gelecek o bence.
Ya sus oğlum, açma şu şom ağzını.
Açma. Allah aşkına ya. Tamam. Sakin. Ahmet, o ses neydi?
O ses Türkiye'ydi.
Allah belanı versin. Ahmet.
Oo.
Git.
Heh.
Git buradan git.
<laughs> Espri fenaydı ya.
Ya yürü git Ahmet ya.
Bu espriyi yaptığımda yanımda olsaydın herhalde beni döverdin.
Evet, döverdim. Aa, arkadaş Skype'tan olduğu için rahat tabii. Değil mi?
İzlemesi hem zevkli olmuyor hem de korkutucu olmuyor.
Evet, izleyince öyle olmuyor. Bu daha kafasını bile çıkartmadı, saat iki. Bir dakika. Abi gördün mü? Abi burada.
Gördüm.
Burada öyle duruyor, bakıyor.
Kanka yayını kes, yayını kes, yayını kes.
Orada duruyor.
Ne yapıyorsun?
Ah, olamaz.
Kapa yayını.
Tamam. Sakin. Bir şey yok. Bir şey yok, sakin.
Belki kapa.
Ne oldu?
Ya kapa ya.
Olmaz.
Ben kapıyorum.
Niye niye kapalı? Ahmet gitme. Ahmet.
Ya annem yüzünden, annem yüzünden.
Abi gitme.
Bir dakika.
Ahmet gitme. Ahmet gitti. Allah kahretmesin. Arkadaşlar Ahmet gitti. Gitti, ben kimle dertleşeceğim? Saat daha iki. Aa! Ananı. Burada. Orada. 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 Abi orada. Saat daha üç. Of. Bu oyun niye ben? Bu oyuna neden başladım ben? Ben bu oyuna neden başladım? Keşke başlamasaydım. Abi. Ah, Allah belanı. Korktum ya mesajdan. Sen orada Değilsin değil mi? Aa, yürüyor. Bu yürüyor. Ben hala kapatayım bu kapıyı. Tamam, burada bir şey yok. Biraz şöyle sakinleşmem lazım. Abi korkuyorum. Bir saniye arkadaşlar. Ahmet. Saat dört oldu. Çok iyi. Ahmet. on dakika bekleyecekmişim. Of. Bura- Aa! Oh! Kapıyı kapadım, geç çıktı. Ve saat daha dört. E bizim kapıda. Hah, ördek abicim. Ördek abicim. Abi o da buradan geliyor. Abi ördek amca yapma onu bize ya. Ördek bir yerden çıkacak, onu biliyorum da. Abi lütfen ya. Hadi saat beş oldu Allah aşkına ya. Daha çok var ya. Sakin, geçeceğiz. Geçeceğiz. Uh. yüzde yedi şarj. Allah'tan çekiç kafayı göstermedi. Saat hala beş. altı olsun Allah'ım. Ah! Bu da oradan geldi. Sıçtık. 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 Allah kahretsin, sıçtım. Yemin bile altıma sıçtım. Ay. Hayır, şarj yüzde sıfır.
Hayır, gitti gitti gitti. Yemin billah gitti. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Biz ne yapacağız? Ay abi özür dilerim ama abicim. Abi özür dilerim. Al işte ya. Öldük mü? Öldük. Abi! Ya abi ya. Çok az kalmıştı be. Çok az kalmıştı ya. Ha. Bir dakika falan kalmıştı. Bir dakika bile değil ya. Of. Ah, karnım ağrı girdi. Yemin billah girdi ya. Evet arkadaşlar, ben burada videoyu bitireyim. Yapamayacağım çünkü. Başka bir zaman çekerim. Evet arkadaşlar, YouTube'dan abone olmayı, Facebook'tan beğenmeyi, Twitter'dan takip etmeyi ve Instagram'dan da takip etmeyi unutmayınız arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Ee, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bundan sonra Assassin's Creed işte inceleme videosu falan gelecek arkadaşlar. Ben başka bir bölümde bu ikiyi de geçeceğim, üçü de geçeceğim. otuz dakika uğraşacağım, geçeceğim. Evet arkadaşlar, bir dahaki videoda görüşmek üzere.